Yetkililerin açıkladığı bilgileri şöyle sizlerle paylaşayım. Kızılhaç Komitesi'nin Ukrayna Delegasyon Başkanı örneğin Sasha Volkov bir açıklama yaptı. Ee, Birçok ailenin çocuklarına verecek yiyeceği kalmadığını söylüyor. Bazı yerlerde durum o kadar vahim ki insanlar yiyecek bulmak için birbirine saldırmaya başladı deniyor. Sebze için bir çeşit kara borsa oluştu ama et bulmak mümkün değil diyen Kızılhaç yetkilisi ilaç stoklarının da azaldığına dikkat çekiyor. Bakın zaten kış ortasında bu savaşa yakalandı Ukrayna. E, geceleri eksi beş derece görülüyor Mariupol'de. Ve e, belki de oradaki durumu en çarpıcı şekilde özetleyen ifade şu. En az bin iki yüz yedi kişinin hayatını kaybettiğini düşünüyoruz diyorlar. Niye düşünüyoruz diyorlar? Belediye yetkilileri bu sadece sokaklardan topladığımız cansız bedenlerin sayısı diyor çünkü. kırk yedi kişinin bir toplu mezara gömüldüğü ifade ediliyor. Fakat e, henüz hepsinin kimliğinin tespit edilemediği bilgisini de paylaşıyorlar. Gerçekten korkunç. Tahliye Mariupol dediğimizde imkansıza yakın. Aslında önceki gün yüz kişi otobüslerle değil kendi özel araçlarıyla bu ateşkes saatlerinde insani koridor rotasını izleyerek şehri terk etmeye çalıştı. Fakat e, Rus birlikleri kontrol noktası çevresinde ateş açtılar. Bu yüz kişi de geri dönmek zorunda kaldı. Şimdi Rusya'nın yarın, artık bugün diyebiliriz saat itibariyle Kiev, Çernigov, Sumi, Harkov ve Mariupol'de insani koridor açacağı açıklaması var ama o insani koridorlar, tekrar edelim, Rus topraklarına açılıyor. Dolayısıyla ne kadar işlevsel olacak göreceğiz. Daha bugün bile e, diplomasi yönündeki umutlar yeşermişken, Dışişleri Bakanları Antalya'da diplomatik çözümü konuşurken Mariupol yine saldırı altındaydı. E, bu hastaneye olan saldırıyı iki gündür sizlerle paylaşıyoruz, doğum hastanesine olan, ki onunla ilgili de çelişkili ifadeler var, birazdan ekrana getiririz. Bir kez daha yerleşim yerleri hedef alındı. İnsani koridor bugün de açılamadı ve oradaki durumu az önce anlattım size. Gıda yok, ilaç yok, su yok. Bunları götürmek için Mariupol'de, Mariupol'e doğru yola çıkan yardım konvoyu da bir kez daha dönmek zorunda kaldı.
Rusya'nın Ukrayna saldırılarının on beşinci gününde diplomatik çözüm umudu Antalya'da doğdu. İki ülkenin Dışişleri Bakanları bir araya geldi. En büyük beklenti ateşkes ilanı ve Ukrayna'da insani koridorların açılmasıydı. Ancak bu mümkün olmadı. Aksine bakanlar Antalya'da görüşürken Mariupol'de sivil yerleşim yerlerine yine bomba yağdı. Bombalar apartmanların üzerinde ardı ardına patladı. Füze düşen noktada derin çukur oluştu.
Evlerin bulunduğu alandan geriye enkaz kaldı. Mariupol sakinleri dehşet ve şok içinde savaştan geriye kalan yıkıma baktı. Bir ev alev alev yanarken bomba sesi susmadı. Oysa sabah Mariupol'de ateşkes sağlanacağı ve günlerdir ertelenen tahliyenin yapılacağı açıklanmıştı. Fakat yine olmadı. Sivillere insani yardım taşıyan konvoy da çatışmalar yüzünden geri dönmek zorunda kaldı. Ukrayna Dışişleri Bakanı Kuleba, Antalya'daki görüşmede Mariupol'deki insani drama dikkat çekti.
Tragic situation is currently now in the city of Mariupol, on the Sea of Azov.
Mariupol kentinde sivillerin çıkmasını talep ediyoruz.
The city is being bombarded air, it's being hit by artillery fire.
Şu an itibariyle özellikle insani durum açısından en zor olan şehir burası. Mariupol'e doğru yola çıkan insani yardım konvoyu çatışmalar nedeniyle geri dönmek zorunda kaldı.
And I came here with
Kente insani yardım temin etmek için insani koridorun oluşturulması gerekiyor.
a humanitarian purpose to walk out from the meeting with the decision.
Ne yazık ki Bakan Lavrov bu konuda bir taahhüt vermedi.
Liman kenti Mariupol günlerdir Rus kuşatması altında. Alınırsa Rusya Azak Denizi'nin tamamını kontrol altına alacak ve Ukrayna'nın iç kesimlerine ilerlemesi kolaylaşacak. Bu yüzden çatışmalar durmuyor. Şehirde dört yüz bin kişi yaşıyor. Gıda ve içme suyu bulamıyorlar. Elektrik, doğalgaz ve iletişim hizmetleri de ya kesildi ya sınırlandı. Çözümsüzlük insani krizi ağırlaştırıyor.
Армия в мире. Какая нахер она сильная?